Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Cadılar, karanlık geceler, uçan süpürgeler ve gizemli büyülerle anılan bu figürler, yüzyıllardır hem korkunun hem de merakın konusu oldu. Peki cadılar gerçekte kimdi? Tarihte cadı kelimesi genellikle toplumdan farklı olan, şifalı otlarla uğraşan ya da doğayla derin bağlantısı olan kadınlar için kullanıldı. Ancak Orta Çağ'da ve sonrasında, özellikle Avrupa'da bu kişiler şeytanla işbirliği yapmakla suçlandı. Cadı avları başladı. On binlerce insan, özellikle kadınlar, mahkemelerde yargılandı ve çoğu zaman hiçbir somut kanıt olmadan idam edildi. Salem Cadı Mahkemeleri bu olayların en bilinen örneklerindendir. Günümüzde cadı imajı eskiye göre çok daha farklı. Cadılar artık birçok kültürde sembolik, bazen de feminist bir figür olarak görülüyor. Ayrıca doğa temelli inanç sistemlerine sahip olan modern Wicca gibi topluluklar da kendilerini cadı olarak tanımlıyor. Cadı figürü korku kültürünün bir parçası olsa da tarih boyunca dışlananların ve özgür düşüncelilerin sembolü haline gelmiştir. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.